Herkese selam. 600 küsür hisse tek tek tarandı. Yukarıdan aşağı iniş yapan ve aşağıdan aşırı alım bölgesine geldikten sonra tepki veren Golden Cross hazırlığında olan hisse senetleri bulunmaya çalışılıyor arkadaşlar. Teknik olarak bu çalışmalarda. Baktığımız zaman 28 liradan 15 liraya düşmüş. Aşırı satım bölgesine girmiş. Aşırı satım bölgesinden yukarı tepki vermeye çalışan, 2 gündür tepki vermeye çalışan, pozitif ayrışan önce 5 günlük hareketli ortalamasını sonra da 21 günlük hareketli ortalamasının üzerinde günlük kapanış yapmaya çalışan bir hisse senedimiz var. Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şayet 21 günlüğün üzerinde de bir günlük kapanış yapabilirse bugün artık bu hisse senedi Golden Cross hazırlığına başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Altın kesişme yaşamak üzere diyebiliriz bu hisse senedi için temel ve teknik açıdan inceleyeceğiz bu hisse senedini. Ayrıca endeksten bahsetmek istiyorum kısaca. Endeksimiz şu anda sınırlı pozitif devam ediyor. Ben öğle saatlerinde bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Endekste 10.000 seviyesi bizim için pivot seviyesidir. 9.950. Bunun altında kalındığı zaman negatif bölgedeyiz. Üstündeysek pozitif bölgedeyiz şeklinde değerlendirebiliriz. Ama 9500'ün altına düşmediğimiz sürece çok moralleri bozmaya gerek yok. 10.250'nin üzerine atmadığımız sürece de çok heyecanlanmaya gerek yok arkadaşlar. Bunun arasında bir kanalda hareket edeceğiz. Aşağı yukarı hareket edeceğiz. Açıklamalara göre, haberlere göre böyle bir süre hareket olacaktır arkadaşlar. Ben bu hisse senedine geçmeden önce kısaca günün önemli haberleriyle ilgili size bilgi vermek istiyorum. ABD'de bir takım önemli veriler açıklanacak arkadaşlar. Saat 4'ten sonra geliyor bu veriler ve dünya piyasalarını etkiliyor. Bu bakımdan önemli. Mesela ABD'nin Fed'in daha az faiz indireceği beklentisi oluştu. Bu sebeple altın fiyatlarında bir kan kaybı devam ediyor arkadaşlar. Bu kan kaybıyla birlikte Goldman Sachs altın fiyatı hedeflerini 2026'ya revize etti. Bunu da belirtmek isterim. Şu ana kadar günün en önemli haberi SOCAR'ın 7 milyar dolarlık bir petrokimya yatırımı planlıyor Türkiye'ye SOCAR. Bu SOCAR biliyorsunuz Petkim'in %51 hissesine sahip. Türkiye'ye yatırım yapmayı planlıyor. Petkim de bugün 5'in üzerinde pozitif şu anda. Belki de tavan olur, bilemiyorum. Artık kapanışa bakacağız arkadaşlar.
Petrolde 3 ayın zirvesindeyiz. Çok önemli bir jeopolitik gelişme olmamasına rağmen 3 ayın zirvesindeyiz. Bu da sanayide işlerin aslında biraz iyi gittiğini gösterir arkadaşlar. Dünya ekonomisi açısından söylüyorum. BBVA Türkiye enflasyonun düşüşünün bir faiz indirimine alan açabileceğini söyledi. Burada tabii ki Merkez Bankamız faiz indiriminde enflasyon verisine bakacak. Enflasyon düşük geldikçe faiz indirecektik. En son açıkladığı enflasyonda düşük geldi ve ona bir faiz indirim alanı açmış olabilir arkadaşlar. BBVA'nın böyle bir yorumu var. Biz de katılıyoruz. Kripto paralarla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu Trump'ın ekibi biliyorsunuz kripto paracı. Trump'ın ekibinin ne yapacağına bakıyor aslında piyasa. Yani ne kadar rol alacaklar, ne kadar adım atacaklar. Şu anda Trump'ın ekibi aslında gözleniyor. Kripto paralarda gözler Trump'ın kripto paracı ekibinde diyebiliriz arkadaşlar. Akta şimdi anlatacaklarım bu kadardı ve Golden Cross başlangıcı üzerinde olduğunu düşündüğümüz hisse senedini anlatmaya geçeceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir hisse senedi aldınız ya da almayı düşünüyorsunuz. İçsel değerini, gerçek değerini merak ediyorsunuz. Hızlı bir şekilde size yardımcı olabilecek bir program var, InvestingPRO. Burada InvestingPro'yu açtığımız zaman şirket bölümüne sadece şirketin adını yazmanız yeterli. Mesela BİMAŞ yazıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz ve bize adil değerini gösteriyor. Şu anda 531 liradan işlem görüyormuş. 530 liradan işlem görüyormuş. Gün ortasında çekiyorum bu videoyu. Ve bu hissenin adil değeri bize 612 lira diyor. InvestingPRO %15'lik yukarı bir potansiyeli var diyor. Analist hedefleri de var. 12 analist, en düşüğü 400, en yükseği 985 olmak üzere medyan 694 lira yukarı yönlü hedefi var diyor. Bu 13 modellemeye göre ve bu adil değerde orta seviyede bir güvenirliğe sahip. Bu şekilde size hızlı bir şekilde hisse senedi ile ilgili hisse senedinin gerçek değeri nedir sorusuna bir cevap verebiliyor InvestingPRO. Burada birçok sekme var arkadaşlar. Onun içerisinde birçok özellik var. Saymakla bitmiyor. InvestingPro'ya bu videonun açıklamalar bölümündeki ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız en uygun fiyattan ulaşabilirsiniz. En indirimli fiyattan ulaşabilirsiniz. Şimdi videomuza dönelim. Arkadaşlar bugün incelemesini yapacağımız hisse senedi Bilici Yatırım. 600 küsür hisse her gün inceleniyor. Dipe düşmüş, büyük bir düşüş yaşamış. Sonra dipten tepki veren, tepki verme çabasında olan hisse senetlerinden bahsediyoruz. Burada da görüyorsunuz hisse senedi. Baktığımız zaman şurada 28 liradan aşağı düşmüş arkadaşlar.
15 liraya kadar düşmüş. Tekrar 15 liradan tepki vermeye çalışıyor. Tekrar yukarı çıksa yaklaşık bir %100'lük bir yolu var gibi görülüyor hisse senedinin. Biraz daha böyle yakından baktığımız zaman şurada ilk tepkisini RSI'nin aşırı satım bölgesine girmiş. Şurada arkadaşlar RSI aşırı satım bölgesine girmiş ve o satım bölgesinden bir tepki veriyor. Önce 5 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkmış. Bugün de 21 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıktı arkadaşlar. Onun üzerinde günlük kapanış yapmak üzere. Tabii ki ben bu videoyu öğle saatlerinde saat 1 sıralarında çekiyorum. Akşam kaç kapatacak bilmiyorum. Bunun üzerinde günlük kapanış yapması gerekir. Yani bu formasyonun devam edebilmesi için bu hisse senedinin 15 lira 87 kuruşun üzerinde günlük kapanış yapması gerekir. Şayet bunun altında günlük kapanış yapıyorsa, burası önemli, bu formasyon bozuldu demektir arkadaşlar. Ama bunun üzerinde günlük kapanış yapıyorsa artık bu bir golden cross sinyalidir. Hisse çok düşmüş, aşırı satım bölgesine gelmiş ve oradan yukarı tepki veriyor anlamına gelir. Daha sonra bunun 50 günlük hareketli ortalaması arkadaşlar 17 lira 11 kuruştan geçiyor arkadaşlar. Orayı kırması gerekiyor. Orayı da kırarsa bu kopuş daha çok hızlanır diye düşünüyorum. Şimdi hissenin genel olarak teknik açıdan bu şekilde görülüyor. Temel açıdan hisse senedine bakalım. Temel açıdan FK oranı 7. Fena değil ama zarar açıklamış bir hisse senedi. Şimdi genelde ben zarar açıklayan hisse senedi anlatmam ama bir istisnası var bu hisse senedinin. Bahsedeceğiz. Ödenmiş sermayesi 100 milyon, gayet düşük bir ödenmiş sermayesi var arkadaşlar. Tekstil sektöründe de bir hisse senedimiz bu. Hisse senedi ile ilgili devam edelim arkadaşlar. Şöyle genel olarak baktığımız zaman hisse senedine bugün şu anda %3,46 yukarıdaymış ama epeydir düşmüş. Genel çarpanlarına baktığımız zaman çarpanlarının çok iyi olmadığını görüyoruz. Söyledim, bilançoları çok iyi değil ama bir istisna var dedim. Son çeyreklerde hep zarar açıklamış. Yani 2024 yılı da açıkladığı 3 çeyrekte de zarar açıklamış bir hisse senedi. Karnesine baktığımız zaman karnesinde yine karlılığının büyümesinin iyi olmadığını görüyoruz. Ama borçluluğunun çok iyi olduğunu görüyoruz. Yani borcu olmayan bir hisse senedimiz bu. Takas analizine gelecek olursak arkadaşlar burada Bir defa iş yatırımda bir toplanıyor izlenimi var. Yani takas, en büyük takas %41'lik sahip olan yerde burada patronun hissesi de muhtemelen buradadır. Yani öyle %41'liğin içerisindedir. Burada bir artış varsa bir toplanma emaresi, bir para girişinden söz edebiliriz arkadaşlar. Onun dışında şurada yatırım fonlarından da aylık ve 3 aylık bazda bir çıkış olmuş ama haftalık bazda bu çıkış durmuş. O da dikkatimizi çekti arkadaşlar. Fon pozisyonlarına bakalım. Hisse senedi ile ilgili 4 tane fon burada pozisyon açmış ama hepsi aynı şirkete ait. Azamüt PYŞ birinci hisse senedi fonu. Azamüt'e ait bir fon arkadaşlar. Bu 4 fonda. Yani demek ki Azamüt'ün burada yatırımları var. Az bir miktarda düşüş olmuş fonlarda ama çok kayda değer bir düşüş değil. Bu da bu şekilde ifade edelim. Şimdi gelelim bilançoya. Neden bilançosu kötü dedim ama bir istisnası var. Şimdi baktığımız zaman şöyle esas faaliyet karına 3 aylıkta en son kar açıklamış arkadaşlar. Kar açıklamış ama benim için en önemli olan şeyin esas faaliyet karı olduğunu biliyorsunuz. Çünkü hisse senetleri borçlar oluyor, geçici bazı atılımlar oluyor, bir yerden bir para girişi oluyor ya da para çıkışı oluyor. Yani dönemlik, sezonsal bir para girişi ya da çıkışı ama gerçekten asıl faaliyetinden kar ediyorsa hisse senedi bu ileriye dönük kar edeceği anlamına geliyor. Burada esas faaliyetine kar etmesine rağmen bu hisse senedi zarar açıklamış arkadaşlar. Bu bir. İkincisi de 12. aylıklarda genelde kar açıklıyor. Mesela geçen 2023 yılında da hep zarar zarar açıklamış. 12. aylıkta kar açıklamış. Şimdi Şubat ayının sonlarından itibaren 12. aylıklar gelecek. Burada da yine bir önceki yılda yaptığı gibi bir kar açıklama ihtimali var bu hisse senedinin. Tabii ki bu hisse senedini anlatmamın asıl sebebi buradaki 12. aylık kar açıklayabilir. Böyle bir beklenti de var ama burada hisse senedinin bir defa yaklaşık 28 liradan 15 liraya düşmesi, o aşırı alım bölgesine gelmesi ve oradan dipten tepki vermesi ve teknik görünümünden dolayıdır. Burada 21 günlük hareketli ortalaması arkadaşlar hisse senedinin söyledim. Bir daha bakalım. 21 günlük 15 lira 87 kuruş. Biraz daha üzeri 15 lira 88 kuruş. Bunun altında kalmadığı sürece bu hisse senedinde teknik anlamda söylüyorum pozitiftir. Tabii ki burada anlattığım şeyler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.
Tamamen bilgi vermek amaçlıdır. Bir hisse senedi nasıl seçilir? Bu bir Golden Cross başlangıcıdır diyoruz. Golden Cross başlangıcında olan hisseler nasıl bulunur? Bilanço beklentisi neye göre oluşturur? Esas faaliyet karının önemi nedir? Bunları arkadaşlar anlatmaya çalışıyoruz. Yoksa hasreten bir hisse senedini işaret etmiyoruz. Siz eminim daha iyi hisse senetleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Anlattığım şeyler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Bu hisse senedinde alım yaparsanız zarar etme ihtimaliniz vardır arkadaşlar her zaman. Bunun altını da kalın çizgilerle çiziyoruz. Aktaracaklarım bu kadar.